Sahte diplomalı ecdat torunu. Hürriyet'in gündeme getirdiği e-imza skandalına ilişkin soruşturmanın şüphelileri arasında ikinci. Abdülhamid'in torunu Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu'nun da yer aldığı ortaya çıktı. Osmanoğlu adına İnönü Üniversitesi Tarih Bölümünde yasa dışı mezuniyet kayıtları oluşturulduğu tespit edildi. E bize bazı inanmak istemeyenler Hürriyet gazetesinin kaynağı ya, artık buna inanırsınız he? Sahte diploma çetesine yönelik hazırlanan iddianameden yeni detaylar ortaya çıktı. Mahkemenin kabul ettiği iddianamenin şüphelileri arasında Osmanlı padişahlarından ikinci. Abdülhamid'in torunu Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu'nun da olduğu ortaya çıktı. İddianamede Osmanoğlu adına İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde yasa dışı mezuniyet kayıtlarını oluşturarak YÖK sistemlerine eklendiği tespit edildiği belirtildi. İddianamede YÖK Başkanlığı tarafından dosyamıza gönderilen cevabı yazı ile şahsın herhangi bir mezuniyet yahut öğrenci kaydının bulunmadığının belirtildiği aktarıldı. Osmanoğlu'nun adına kayıtlı G S M hattına bağlı mobil internet ile bağlantı sağlamak suretiyle pek çok kez yüksek öğretim mezun belgesi sorgulaması yapıldığının tespit edildiği de ifade edildi. Hazırlanan iddianamede şüpheli Osmanoğlu hakkında dosyanın ayrıldığı belirtildi.